Etrafınızda böyle çok iğneleyici, çok eleştiren, devamlı hani tabiri caizse laf sokan biri var mı? Şurada biri var.
Babam ya birazcık komiklik de yapmaya çalışıyor. Benim de maddesel olarak problemim var. Ya sürekli öyle eleştiriyor. İşte boyumun kısalığı, işte kilom falan. Yazın ben düştüm. Merdivenlerden yuvarlandım. Annemle ikisi... Annem ilk ben düşerken kova yuvarlanıyor zannedip bir cisim yaklaşıyor diyor. <laughs>
Bir cisim yaklaşıyor diyor. Babanız ne diyor? Houston bir problemimiz var diyor.
Şimdi annemle biz onu atlatırken babam üst kattan balkondan çıkıp Hülya deprem mi oldu diyor.
Bu arada siz yuvarlanmaya devam mı ediyorsunuz?
Düşmüştüm o sırada.
Ha.
<laughs> Yerdeydim evet.
Ha, görüyorlar. Yardım etmek yerine bu espriler silsilesi devam ediyor.
Allah'tan bir şeyim yoktu yani. Bir şey olsa herhalde ciddiye almıyorlar <laughs> bayağı. Ben genelde bir de düşüyorum. Yani <laughs> dengede duramıyorum. Öyle bir problemim var. İnsanlar alıştı artık. Aa Esra yine düştü falan diye.
Sakarlık mı var yani?
<laughs> Yani sakarlık mı artık denge problemi bilmiyorum. Neyse daha da sonrası annem yok yok Esra düştü dedikten sonra babam temelleri kontrol edelim dedi. <laughs>
Ha, Esra düştüyse ciddi bir problem vardır diye.
Ya böyle ya garip.
Ama yani bir şey oldu mu diye soran yok.
Yok <laughs> yok. Bir tek içeriden babaannem gelip bayağı kızım iyi misin dedi. İyiyim ben artık o kadar laftan sonra.
İyiyim deyince babaanne de bodruma indi. Temele bakmaya.
Ya daha bir sürü var da yani babam keşke burada olsaydı.
Ya sizi yani fiziksel olarak dalga geçiyorlar ya, onlar yaptığı için niye üzerlerine alınmıyorlar durum?
<laughs> Ben de onu söylüyorum yani tip olarak da ikisine benziyorum <laughs> çok garip yani. <laughs> Bir tek farkımız kardeşim o 1.90 falan uzun boylu. Ama evde hepimiz geoitiz yani hani kutuplardan baksın.
Başka ne gibi eleştirileri oluyor? Babanın böyle başka iğneleyici şeyleri oluyor mu?
Bir şey daha anlatayım ben o zaman.
Anlatın tabii.
Üniversitede kayıt yenilemeye gittiğimizde çok sevdiğim bir arkadaşım var. Benden uzun 25 santim kadar.
Ki bu çok anormal bir durum değil herhalde.
<laughs> Yani benden herkes uzun.
Anlattığınıza göre. <laughs> Benden herkes uzun diyor ya.
Arkadaşıma gidip Gözdeciğim dedi bir şey soracağım. Esra'yla dedi nasıl anlaşıyorsun dedi. Yani Gözde de İsmail amca ben çok seviyorum, çok yakın arkadaşım dedi. Hayır kızım onu sormuyorum. Eğilerek mi konuşuyorsun yoksa bağırıyor musun?
Bu arada kendinin boyu kaç?
Babam da 1.65 falandır yani çok uzun.
O da Gözde'yle böyle konuşuyor değil mi zaten?
Yani Tem otoyoluna muz düşerse ne olur deyip böyle, böyle espriler geliyor bizim <laughs> evde sürekli.
Ne diye espri geliyor?
Tem otoyoluna muz düşerse ne olur?
Ne olur?
Temmuz.
Harikaymış.
Maalesef böyle bir ailede büyüdüm.
Harikaymış ya.
Böyle işte.
Vallahi mutluluğunuz daim olsun. Böyle ne güzel kendinizle uğraşabiliyorsunuz.
Amin. Evet.
Kendinizle eğlenebiliyorsunuz. Bu çok önemli bir marifet hakikaten. Çok önemli bir meziyet. Mutluluklar dilerim. Gülümsemeniz eksik olmasın inşallah.
Teşekkürler.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ama bu tabii Temmuz esprisini hafifletmiyor. Öyle şeyler yapmayın. Tam konunun da üstüne geldi ki bizim de birçok şeyi eleştiren, kötü yönünü gören, biraz iğneleyici bir babamız var. Bakalım o etrafındaki insanların hayatını nasıl zorlaştırıyormuş, izleyelim.
Aşkım aile tanışması yemeği için burayı ayarladım. Nasıl? Beğendin mi?
Beğendim. Çok güzel, çok çok güzel yermiş de. Hüseyin biz bu yemeği iptal mi etsek? Bak süper fikir. Gel yemek iptal, gel.
Bir dakika, niye?
Gel aşkım, gel gel. Boş ver.
Ya saçmalama, niye iptal ediyoruz? Ya sen... Ben niye her seferinde senin ailenle tanışmaya çalıştığımda bir sorun çıkıyor illaki? Sen benim ailenle tanışmamı istemiyor musun? Vallahi artık sorgulayacağım ha bunu yani. Ben anlamadım, bu ilişki nereye gidiyor? Sen beni oyalıyor musun?
Hayır, hayda ne alakası var Hüseyin ya? Onunla hiçbir alakası yok. Ben senin üzülmeni istemiyorum. Sorun sende değil. Sorun babamda.
Ya ne yapacak babam? Adam mı yiyor sanki ya?
Bir nevi. Ya Hüseyin benim babam birazcık böyle sivri dillidir. Ya ben seni üzmesini istemiyorum. Ya rencide olmanı istemiyorum ya.
Ya şapşal sen ben üzülmeyeyim diye şey. Ya saçmalama be. Ne olacak? O senin baban, benim de babam sonuç olarak. Büyüğümüzdür. Çekeceğiz artık o kadar. Hem senin enişten yok mu? Ablan evli. E tamam, demek ki birileri bu aşamalardan geçmiş. Ben de geçerim, ne olacak?
Geçti de işte nasıl geçti onu.
Merhabalar. Ben Mehtap.
Merhaba.
Sen de Hüseyin'sin.
Ablam.
Sinem çok bahsetti senden.
<laughs> Ablam.
<laughs> Sinem sizden de çok bahsetti gerçekten. Bu da enişte İbrahim Bey galiba. Dur onun da elini sıkayım.
Eniştem evet.
Merhabalar. Ne oluyor ya?
Aşkım, aşkım korkma, korkma. Hüseyin Sinem'in erkek arkadaşı bak. Onlar da evlenecekler. O da senin gibi damat olacak ya.
Kaç git, vakit varken kurtar kendini. Kaç git!
Ne oluyor ya?
Ayakta kaldınız abla, enişte abla hadi oturalım.
Bir şey söyleyeceğim. Giriş çok güzel oldu ama bu kaç git kısmı daha korkutucu olmalı.
Çıkışı...
Bize daha ilerisi için endişe vermeli bence.
Tamam.
Sakin ol aşkım, sakin ol. Bak Hüseyin Sinem'in erkek arkadaşı, onlar da evlenecekler. O da damat olacak senin gibi.
Nasıl bir şey bu?
Kaç! Kaç!
Kaç git! Ay! Git kurtar! Kendini kurtar, kaç git! Vakit varken. Git kurtar!
Haydi. Abla ayakta kaldın. Ayakta kaldınız. Oturun ya. Ayakta kaldın.
Oturalım canım.
Oturun, oturun. Hadi.
İbrahim, otur! Kusura bakmayın ya. Bu aralar özgüven sorunu yaşıyor da komut almadan hiçbir iş yapamıyor kendisi.
Öyle mi? Çok geçmiş olsun. Ne zamandır?
Evlendiğimizden beri.
Olsun yani sağlık ya geçer diye düşünüyorum ben. Dert etmeyin kendinize. Ne bileyim bu özgüven sorunlarıyla ilgili ilgilenen insanlar var. Ne bileyim işte yaşam koçları var. Belki öyle birine mi görünseniz acaba?
Ben yaşam koçuyum.
Evet. Sağlık sizin de işiniz zor. <laughs> Evet, evet. İnsanlarla uğraşmak tabii, evet.
Neyse. Geliyor. Mehtap geliyor. Mehtap hissediyorum geliyor. Şu anda geliyor. Ne yapacağız? Çok, çok geliyor. Ne yapacağız?
Sakin ol. İbrahim sakin ol. Rehabilitasyon merkezinde gösterdikleri egzersizleri yap. Hayır. Ne yapıyorsun? Hadi egzersiz. Hadi, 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 hadi.
Kayınpeder. Kayınpeder. Korkmuyorum senden. Kayınpeder. Sana benzer. Sana benzer.
Ne oluyor ya?
Sevgilim, aşkım. Bugün burada neler yaşanırsa yaşansın. Şunu unutmanı hiç istemiyorum. Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim. Çok sevdim.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba yavrum.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? Merhaba, ben Hüseyin efendim.
Memnun oldum.
Anne, anne sen sinirli misin? Bir şey mi oldu anneciğim?
Yavrum şu babanla aynı çatı altında yaşayıp sinirli olmamak mümkün mü?
Yine ne oldu ya?
Yavrum buraya geliyoruz, heves etmişim. Aynanın karşısında makyajımı yapıyorum, tatlı tatlı mırıldanıyorum bir şeyler. Dedim Şevket şu gözümün altında galiba dedim ufak tefek kaz ayağı var. Ay dedi olur mu yeter, onlar bildiğin fil ayağı dedi. Bütün moralimi bozdu, öyle çıktım geldim buraya.
Nasıl şaka ama? <laughs> Nasıl şaka ama kabul et. İyi şaka vallahi iyi şaka. <laughs> Hayatım ben gördüğümü söylüyorum. <laughs> Dobra bir kişiliğim ben.
Sen dobra filan değilsin. Sen kobrasın Şevket.
Anne,
Yılan gibi dilin var maşallah.
anneciğim tamam ya unutalım bunları. Bak hep birlikte gelmişiz, yemek yiyeceğiz güzel güzel.
Neyse.
Garson da geldi.
Neyse.
Efendim merhabalar müessesemize. Hoş geldiniz. Buyurun ne arzu edersiniz? Şunu hemen belirtmek isterim ki levreğimiz deniz levreğidir. Çok güzel ve çok tazedir. Tavsiye ediyorum.
Tavsiye ediyorsun. Sen şef misin oğlum?
Değilim efendim.
O zaman niye tavsiye ediyorsun?
Efendim levreğimiz müessesemizin en güzel, en lezzetli yemeklerinden biridir ve bizim devamlı müşterilerimiz hep bu yemeği sipariş ederler. Ben o yüzden size bunu...
Ha yani sen şimdi bizi bu mekana layık görmedin öyle mi yavrum? He? Bize baktın, baktın, baktın. Bunlar adam değil. Bunlar adam da, bu adamlar cahil dedin öyle mi yavrum he? Bize diğer müşterilerin yedirdiğini yedireceksin öyle mi yavrum he?
Olur mu efendim? Estağfurullah. Hani ben size yardımcı...
Oğlum git sen şimdi bak şimdi. Yardımcı. Biz oradan yardıma muhtaç mı gözüküyor yavrum? Gözüne öyle mi gözüktük biz senin he? Allah'ım ya, benim senin yaşın kadar levrek yemişliğim var. Bebek suratlı.
Efendim, ya ben hiç...
Ben hiç ne yavrum, hadi sen git. Şefin bizim için şöyle özel bir şeyler tavsiye etsin, onları getir. Haydi bakalım, haydi yavrum, haydi.
Hasbinallah. Şevket, beğendin mi yaptığını? Çocuk bize iyilik yapacaktı, mal gibi gidiyor çocuk şu an.
Mal demişken bir selam yok mu İbrahim? Hayırdır yavrum, hayırdır. Ayran içtik, ayrı mı düştük?
Çok özledim. Çok özledim. Çok
Bizim yaşam koca damat yine kurbanlık danaya bağladı.
İyiyiz babacığım, çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz babacığım. İbrahim sizi gördüğünde biraz geriliyor da.
Ha ben gerilinecek bir adamım yani. Ben nursuz, tipsiz, iğrenç bir adamım bileyim öyle mi yavrum?
Hayır efendim, hiç olur mu öyle şey? Siz var ya şeker gibisiniz, çok tatlı şeker gibi insansınız.
Ben şeker gibiyim yani, safım. Ensesine vur, lokmasını al bir adamım öyle mi?
Yo yo yo, ben öyle demek istemedim. Ben sizi çok seviyorum. Öyle şey olur mu hiç? Ben sizi öz babamdan bile çok seviyorum. Hatta gözlerimi sizden almışım.
Öz babandan daha çok seviyorsun.
Evet.
Bana benziyorsun.
Evet, size benziyorum.
Kızım, kocam bana resmen tipsiz dedi yavrum.
Hayır efendim, çok özür dilerim. Öyle bir şey demek istemedim Mehtap. Mehtap, ben hiç iyi değilim. Baban beni gömüyor, bana hakaret ediyor, ben özür diliyorum. <laughs> Ben kendimi çok iyi hissetmiyorum. Müsaadenizle ben gitmek istiyorum şu anda. Affedersiniz. Çok özür dilerim, ben iyi değilim.
<laughs> Yazık ki. Güzel ama bu artık son raddeye geldiğine göre, yani bu kadar hareket yaptın, tik yaptın. Artık son raddede bunun patlamasını yaşamamız lazım.
Ha.
Nasıl yapacaksan onu işte bir canlandır, tepki büyüsün.
Allah büyük.
Artık dayanamayacak hale gel.
Şöyle iki sırayı arkaya alabilir miyim?
<laughs>
Evet, büyük patlama.
2015'te Beşiktaş'ta gerçekleşti.
Evet.
Big Bang geliyor.
Seni şimdi doldursun. Sen artık yani burada duramayacak hale gel. Çünkü o kadar tik vardı. Duramayacak hale gelmen lazım ne olacaksa.
Kızım resmen kocan bana tipsiz dedi yavrum.
Hayır efendim, öyle bir şey demek istemiyorum. Çok özür dilerim. Mehtap. Ben kendimi çok iyi hissetmiyorum. Sanırım büyük patlayacağım. Bak ben babandan özür diliyorum ama babam bana hakaret ediyor diye özür diliyorum. Ben kendimi çok iyi hissetmiyorum. Ben sanırım birazcık gitmek istiyorum. Ben sanırım patlamak üzereyim. Ben sanırım diyorum. Çok iyi değilim. <laughs> Bana müsaade et. Kendine çok iyi bak. Benim ara. Görüşürüz.
Babacım ya, sağ olun ya. Çok teşekkür ederim. Vallahi çıldırttınız adamı ya. Resmen kocam bacım oldu ya. Adamın gelgitleri var. Bu ne ya? Ya bu ne ya? Al işte ya. Gel buraya. İboş gel buraya.
Kızım koş, yine camdan atlayacak, koş.
Yani beğeniyor musun şu yaptığını Allah aşkına? Ne hale çevirdin çocuğu hep Şevket ya.
Ben hiçbir şeycikler yapmadım.
Bir yemek yiyeceğiz ya.
Kötü söz sahibini buldu. Gelelim sana delikanlı.
Bismillah.
Yetercim bana şöyle bir izin ver bakalım yavrum.
Yavrum yakından gömecek. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Babacığım, baştan şunu söylemek ve belirtmek isterim ki ben Hüseyin'i çok seviyorum. Onu çok seviyorum, ona çok değer veriyorum. Çok seviyorum.
Allah mesut etsin. Yavrum, kızımız çocukluğundan beri at sever.
At derken?
Yani surat yapısı bakımından. Ata benzediğinden.
Şevket ayıp olmuyor mu çocuğa? Dakika bir gol bir Allah aşkına.
Anlamadım. At mıymışım ben?
Ne var canım, at asil hayvan. Şaka lan şaka burada. Oğlum bunların hepsi şaka ya. <laughs>
<laughs> Ay rahatladım şakayla. Allah'tan şaka yani.
<laughs> Babacığım, sen biliyor musun? Bu sene Hüseyin üniversite birincilikle bitirdi.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Yavrum tebrik ediyorum seni.
Teşekkür ederim efendim.
Gerçekten başarıların inşallah daim olur yavrum.
Amin inşallah efendim. Sağ olun.
İnşallah.
Demek Allah bir yerden alıyor, bir yerden veriyor. Vay be. Hangi bölüm oğlum?
Material Science and Engineering.
Türkçesi?
Malzeme bilimi ve mühendisliği.
Nalbur yani.
Babacığım, geleceği çok parlak bir meslek. Lütfen.
Yavrum işin geleceği parlak da bunun geleceği pek parlak değil. Bence sen bunu arkadaş olarak gör.
Ama niye öyle diyorsunuz efendim şimdi?
Allah Allah. Şaka yavrum ya. Sen her şeyi niye ciddiye alıyorsun? Şaka ya.
İyi tamam oldu. Şakaysa iyi yani.
Tamam şimdi ben şakayı makayı bir tarafa bırakalım da Hüseyin. Şimdi bak oğlum. Adam gibi bir işin yok.
Hangi bölümden mezun olduğun da belli <laughs> değil. Surat desen kamu spotu. <laughs> Sen şimdi böyle bir oluşuma kız verir miydin? Doğru söyle.
Geri şaka yapıyor değil mi?
Şaka değil mi? Şaka olsaydı gülerdim. Gülüyor muyum oğlum? Şaka mı?
Değil mi?
Nine Davut.
Baba, daha fazla lütfen Hüseyin'i üzmene izin vermeyeceğim. Biz Hüseyin'i birbirimizi çok seviyoruz ve evlenmek istiyoruz. Düğünü de Ekim'de yapacağız.
Vallahi kızım evlenirseniz Ekim'e kadar evlenirseniz güzel olur oğlum. Yani eşyalarınızı yavaş yavaş halletmiş olursunuz yani.
Ne güzel, ne güzel. Babanız da çok memnun yavrum. Sonuçta siz birbirinizi tanımışsınız, bir şekilde sevmişsiniz. Bize ne düşüyor kocacığım, değil mi? Yardımcı olmak düşüyor bize. Yardım.
Tabii hayatım ben de yardımcı olmak isterim ama ben estetik cerrah değilim ki. Noterim ben.
Şaka mı yapıyor, ciddi mi? Ben hiçbir şey anlamıyorum şu an.
Şaka yapıyor tabii ki.
Ha.
Kızım sen bence bu çocuktan evlen. Vallahi maşallah bu uzun yaşar. Niye dersen bunun kafası az çalışıyor. <laughs> Beyni az yakar bunun. Alınmıyorsun değil mi oğlum? <laughs>
Yok. Vallahi fare gibi adam. Önce üflüyor sonra ısırıyor. Benim kafa gitti bak ben. Anlamadım.
Evet efendim, yemekleriniz geldi.
Ha? Şükür. Getir yavrum, getir.
Koy baba.
Artık sinirden midemiz delindi. Ver çocuğum.
Efendim, ünlü İtalyan mutfağından insalata di mare.
He. İtalyan mutfağı, insalata di mare. Yavrum sizin şef nereli?
Erzurumlu.
Ha tam İtalyanın yanı oluyor zaten, doğru. Yavrum kesme aşı getirsen ne bileyim şukkar köftesi getirsen tamam olacak da yani ben anlam İtalyan dedim mare. Erzurumlu niye şimdi bunu sen buraya getirdin ki yavrum? Sen bunu hiç sorguladın mı?
Yok efendim, öyle düşünmedim ben.
Daha önceden hiç herhangi bir şey düşünmüşlüğün var mı?
Tabii efendim, ben iki dil biliyorum ben. Üniversite bitirdim.
Ya çocuğum. Yahu Şevket, mezarcı mısın sen? Bu çocuğu da gömdün ya, günah değil mi?
Ama haksız mıyım yani yeter? He? Haksız mıyım damat?
Haklısınız efendim.
Yalaka bu ya.
Değilim efendim.
Hangi takımı tutuyorsun sen?
Ben takım tutmuyorum efendim.
O rüzgar nereden eserse oradan diyor. Çakal bu ya. <laughs> Alınmıyorsun değil mi oğlum?
Ha yok, alınmıyorum efendim.
<laughs> Yüzsüz müsün lan sen?
Ama alındım şimdi ben biraz.
Resmen dönek bu ya. Vallahi dönek ya. Senin en sevdiğin renk hangisi?
Kahverengi.
Rengi yani. <laughs> Ya! Oğlum kızımı gerçekten seviyor musun?
Evet efendim.
Lan kızımı gerçekten seviyor musun?
Seviyorum, gerçekten çok seviyorum. Hep, hep seviyorum. Hatta geçen üf ne biçim sevdim, hep seviyorum onu.
Hayvan! En sevdiğin hayvan hangisi?
Hayvan, en sevdiğim hayvan eşek. Eşekleri çok seviyorum ben. Eşeklerin gözleri çok güzel oluyor. Hatta eşeğim var benim. Ben o zaman eşeği arayayım ben. Ankesörlü telefon var mı burada?
Ne?
Ankesörlü telefondan eşeği arayayım. Ben gideyim eşeğimi He, alındın mı?
Eşeği mi?
Ben alınmadım. Sen alındın mı? Şaka mı? Şaka, şaka. Ben şaka yapmadım. Sen şaka yaptın mı? <laughs>
Baba! Ya bu kaçıncı ya? Ya bu kaçıncı baba, yeter artık.
Vallahi artık. Bana da yeter artık. Bu gece de sana kanepe görüldü. Nursuz fare suratlı seni. Yavrum dur.
Sanki yanın çok kıymetli.
Kimmiş benim yemeklerimi gömen ama kim?
İşte bu. Budur Mesut Bey.
Dadaş Ratatouille hoş geldin.
Beyefendi, ben aşçı Mesut. Sizi yemeklerimi tartışmak üzere mutfağa davet ediyorum.
Tabii tabii buyurun gidelim, buyurun gidelim.
Ben bu ülkenin en önemli aşçılarından biriyim. Siz benim yemeklerimi gömemezsiniz, anladınız mı? Size hünerlerimi göstererek bunu ispatlayacağım.
Oh oh ne güzel, hem özgüvenli hem de kibirli. En sevdiğim. <laughs> O burun gerçek mi?
He?
Şaka şaka. Ben ondan daha küçük kafalar gördüm.